Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kavlihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mubin. Muhammedun Resulullah sadıkul va'dil emin. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yeşterûne bi'ahdillahi ve eymanihim semenen qalîlen ulâike lâ halâqa lehum fil âhireh La halâqa lehum fil âhireti ve lâ yukellimuhumullahu ve lâ yanzuru ileyhim yevmel kıyâmeti ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. <clears throat> Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem innallâhe azze ve celle yenhâkum en tehlifû biâbâikum <clears throat> femen kâne hâlifen فَلْيَحْلِفُ بِاللّٰهِ وَلْيَصْمُتْ. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem cemaat, cumanız hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde yaşamayı, bir ömür sürmeyi, rızasına muvafık bir şekilde ömrümüzü idame ettirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Aziz cemaat, dini hayatımızda sıkça yaşadığımız hususlardan biri de çokça yemin etmemizdir. Bazen gerektiğinde yemine başvururuz. Bu da bizim bir dayanağımız olur. Allah'ı şahit göstermek. Karşı tarafı başka türlü ikna edemiyorsak Allah'ı şahit göstermek suretiyle yemin etmemiz caiz olur. Ama bu yemin <clears throat> Allah'ı şahit tutmaya değer bir şey olması lazım.
Keyfi, malayani işler için yemin etmemek gerekir. Günlük konuşmalardan <clears throat> alışverişteki pazarlıklara, birilerini ikna etme çabalarından bazı hususları ispatlama gayretlerine, dil alışkanlığı olarak yapılanlara varıncaya kadar sıkça ağzımıza aldığımız yeminin dini açıdan değerlendirilmesinde fayda vardır. Bazen vardır ki kendimizi bir iftiradan, bir ithamdan uzaklaştırmak için, kendimizi aklamak için yemine başvururuz. Bu caiz olan yemindir. Ama bazen de vardır ki dünyevi bir menfaat kaygısıyla <clears throat> müşteriyi ikna etmek için alışverişte yemin ederiz. Veya bazen malayani bir şey için, gereksiz bir şey için, önemsiz bir şey için yemin ettiğimiz de olur. Bir de dil alışkanlığıyla laf olsun, torba dolsun hesabı yaptığımız yeminler var. Dil alışkanlığı. O kadar çok yemine alışmışız ki her şeye vallahi billahi tellahi böyle yemin kassem eder dururuz. <clears throat> İşte bunların her birinin dini bir ehemmiyeti var, sorumluluğu var, dini bir karşılığı var. <clears throat> Yemini alimlerimiz üçe ayırmış. Tabii kendileri keyfi olarak ayırmamışlar. Ayetlerden, hadislerden yola çıkarak üç kıstas belirlemişler ve buna göre üç hüküm koymuşlar yeminle alakalı. Birincisine demişler ki yemini gamus, yalan yere yapılan yemin. Bile bile gerçeğin zıttını karşı tarafa inandırmak için veya gerçeği saptırmak için, üzerine atılı suçu inkar etmek için yapılan yeminler. Bunlar büyük günahlar içerisinde değerlendirilen yeminlerdir.
Öyle ki imanı bile tehlikeye atan yeminlerdir bunlar. Bile bile yalan yere yapılan yeminler. Mahkemede yalancı şahitlik yapmak, yeminle. Veya mahkemede değil de toplum içerisinde <clears throat> sıraya çekildiğinde, sorguya çekildiğinde sen mi yaptın veya kim yaptı? Bile bile başkasına suçu atmak, iftira etmek veya bile bile borcunu inkar etmek, yemin ederek. Falancaya Allah'ı da şahit tutarak diyor ki işte falancaya benim borcum yok, bunu ödedim ben borcumu. Bunlar çokça olan şeyler, bunlar afetlerdir. Bunlar imanın ispatı noktalarıdır. Cenab-ı Allah bazen imanımızı imtihan eder böyle durumlarda. Eğer imanımızı ortaya atarsak, kalbimizden çıkarır atarsak böyle yeminlerle Allah muhafaza imansız kalır. İman gidince nikah da gider, ibadetler de gider, her şey gider. Çünkü her şey imana bağlı. Adam ölmüştür, mirasçıları gelir, babamızın alacağı var senden ver, der ki ben babanızın sağlığında verdim. Çokça olan şeyler maalesef. Verdim vermedim sonunda der vallahi verdim, billahi verdim şeklinde <clears throat> yemin ederse işte buna ne denir? Yemini gamus denir. Veya suçu ben yapmadım da falanca yaptı. Babam yapmadı da filanca yaptı şeklinde gerçeği saptırmak suretiyle suçluyu suçsuz, suçsuzu da suçlu gösterecek bir şekilde yemin etmek. Bunlar nedir? Yemin-i gamus kapsamına girer. Yemin-i gamus demek okyanus mertebesinde, okyanus ebatında, büyüklüğünde bir yalan demek. Gamus demek okyanus demek. Derya demek. Yalan deryası. Öyle bir büyük günah ki bu günahın telafisi çok zordur. Tövbe istiğfar edecek ve verdiği zararı da tazmin edecek. Verdiği zararı tazmin etmeden eğer kul hakkına ilişkin bir yeminse yalan yere yemin, karşı tarafı razı etmedikçe Allah onun tövbesini kabul etmez. Ve buna kefaret de gerekmez demiş alimler.
Bilhassa Hanefi mezhebindeki ulema demişler ki yemini gamusa yalan yere yapılan yemin kefaretle geçiştirilemez. Kefaretle kaldırılamaz. Ama Şafii alimleri demişler bunun için de kefaret gerekir. Neden kefaret bunu kaldıramaz? Çünkü bu artık imani bir konudur. Ameli bir konu değildir. Tövbe istiğfarla ancak mümkündür bundan kurtuluş. Bu neye benzer? <clears throat> Şuna benzer. Ramazan'da bir var ki oruca hiç niyet etmemiş. Ben bugün oruç tutmayacağım demiş. Akşama kadar yemiş, içmiş. Buna kefaret gerekir mi? Gerekmez. Bir de var ki oruca niyet etmiş, başlamış, öğlen dayanamamış, yemiş. Veyahut nefsine uymuş, yemiş. Bile bile yemiş yani. Buna ne gerekir? altmış gün kefaret gerekir değil mi? Biliyoruz bunu. Şimdi tabii insanların cahilleri bunu zannediyorlar ki buna kefaret gerekmiyor, bu basit bir şey. Tabii ki kefaret gerekmemesinin sebebi nedir? Bu altmış günle temizlenecek bir günah değildir demektir. Değil altmış gün, altı yüz gün de oruç tutsa o bile bile yemin şeyi, niyet etmediği o günün orucunun günahını kaldıramaz. Kefaret gücü yetmiyor kaldırmaya o günahı. Onun için gerekmiyor. Bu yemin de aynı böyle. Bu yemine kefaret gerekmemesinin sebebi yeminin ağırlığından kaldıramıyor. Bir ömür oruç tutsa, değil üç gün, otuz gün de oruç tutsa, üç yüz gün de tutsa, değil on tane fakiri, bin tane fakiri de doyursa, bu günahtan kurtulmak mümkün değil. Onun için kefaret gerekiyor. Çünkü imani bir konu. Hani bizim büyüklerimiz şöyle imanını attı derler. Yalan yere yemin yapan, yemin edene ne derler? İmanını kalbinden çıkardı attı. Aynen böyledir yalan yere yapılan. Kendi günahlarımızda Allah'ı şahit tutuyor. Bu Allah'la alay etmek. Allah'la alay etmek ise imanı götürür, Allah muhafaza. Ama cahillikle yapılmışsa, bunun ehemmiyetini bilmiyorsa yine tövbe istiğfar edecek ama buna dinsiz, imansız diyemeyiz. Allah bilir. Ama bunun böyle olduğunu bilmemiz lazım.
Müslüman prensipli olacak, ilkeli olacak, imanını başka şeylerle değişmeyecek. Hiçbir şey. Bakın Cenab-ı Hak okuduğum ayette ne buyuruyor? İnnellezîne yeşterûne bi'ahdillâhi ve eymânihim semenen galîle. Şüphesiz Allah'a verdikleri sözü ve yeminlerini az bir karşılığa değiştirenler var ya, semenen galîle, ucuz, ucuz bir karşılık semen, ucuz bir para, ucuz bir karşılık. Dünyevi menfaatlerin hepsi ucuz. Ulaike la halâka lehum fil âhire. Onların ahirette hiçbir nasibi olmayacak. Rahmetten, merhametten, şefaatten nasipleri olmayacak. Ve la yukellimuhumullahu ve Allah onlarla konuşmayacak. Onlara nazar etmeyecektir. Onları muhatap almayacak. Ve la yanzuru ileyhim. Onların yüzüne bakmayacak. Bunlar mecazi kavramlar. Allah'ın konuşmaması demek, Allah'ın rahmet etmemesi, hesap için dahi muhatap almaması, meleklerine havale eder, neyse amelini taksim edin, nereye gidecekse oraya sevk edin gitsin yani. Allah'ın konuşmaması bu demek. Bir kulla. وَلَا يَنْظُرُ اِلَيْهِمْ Onlara bakmayacak. Allah'ın bakmaması rahmet nazarıyla bakmayacaktır manasında. Merhamet etmeyecektir. Kimlere? Ucuz bir şey karşılığı, dünyevi menfaat karşılığı yeminlerini naksedenler, yalan yere şahitlik edenler, yeminle gerçeği saptıranlar, inkar edenler. Ne zaman? Yevmel kıyamet, kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak ve onlara rahmet nazarıyla bakmayacak. وَلَا يُزَكِّيهِمْ ve onları temize çıkarmayacak. Nasıl ki insanları iftirayla, bühtanla yüz yüze bıraktıysa, insanları gerçeği bildiği halde temize çıkarmadıysa, Allah da yevmül kıyamede, kıyamet gününde onu temize çıkarmayacak. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ Ve onlar için büyük bir elem verici azap vardır diyor Cenab-ı Allah. Allah muhafaza.
Evet, yemini gamusun ağırlığı böyledir. Şimdi bunu on gün efendim on fakiri doyurmak veya giydirmek, bulamazsa üç gün üst üste oruç tutmak, bunlarla temizlenecek bir günah değil yani. Çok ağır bir günah. Helak edici günahlardan birisi de bile bile yalan yere yemin etmektir. Buna yemini gamus denir. Günah deryası manasına gelir. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor Kalem suresinde, Estağfirullah, ve la tuti' kulle hallâfin mehin. Çokça yemin edip duran kimseye itaat etme, uyma. Bakın çokça yemin etmek de iyi bir şey değil. Vara, yoğa her şeye yemin ediyor. Ağzını alıştırmış. Cümleye vallahi billahi şeklinde başlıyor. Hemmâzin meşşâin binemîm. Daima kusur arayıp kınayan kimselere de yine itaat etme. Sürekli insanların kusurunu arıyor, ayıbını arıyor. Mennâ'in lil hayri mu'tedin esîm. Durmadan söz taşıyan, iyiliği hep engelleyen, mani olan, şom ağızlı, her hayırlı bir işe bir kulp takan, insanları hırsızlıkla, yolsuzlukla her şeyi suçlayan, hayırlı işleri engelleyen, insanların moralini bozan. Herkes hayra çağırırken o yapmayın, vermeyin, etmeyin diye insanları kendine benzeten. Bunlara da itaat etme buyuruyor Cenab-ı Allah. <clears throat> Utullin ba'de zâlike zenim. Günaha dadanmış, kaba saba kimselere de yine uyma. <clears throat> Evet. Bunlar günahkarların, mücrimlerin, kafirlerin, münafıkların özellikleridir. Bir müminin özelliği olamaz. Çokça böyle yemin edip yeminini bozmak, söz taşımak, hayra engel olmak, kaba saba olup insanları kırmak. Bakın kaba sabalık çokça bizim toplumumuzda biraz yaygın olan bir şey. Hele bizim Erzurum toplumunda biraz kaba sabalık var. Ha, kalpte bir kötülük yok. Ama biraz davranışlarımız nazif olması lazım. <clears throat> Naif olması lazım, nazik olması lazım. Belki art niyetle yapmıyoruz. Biraz eğitimimizle, görgümüzle alakalı, yetişme şartlarımızla, çevremizle alakalı şeylerdir. Ama Yani bu iki yüzlü insanların bir tutumu değildir kaba saba olmak. İki yüzlü münafık insanlar böyle insanların yüzüne gülerler ama alttan iş çevirirler. Biz de yani toplum olarak böyle iş çevirmek, arkadan dalavere yapmak, insanların yüzüne gülerek ama bunlar pek yoktur Allah'a şükür. Ama <clears throat> kalbimizde olan nefreti, kini, hasedi böyle insanlara belli etmeyeceğiz. Zaten bu olmasın da biz çok belli ediyoruz yani. Kıskandığımızda belli ediyoruz, sevmediğimizde belli ediyoruz, İnsanlara hemen kızıyoruz, kalbini kırıyoruz. E bunlar iyi şeyler değil. İyisi mi kalbimizde de merhamet olsun, şefkat olsun, İnsanlara çok sinirli olmayalım, kaba saba olmayalım, kırmayalım. Yani kalpte olan kızgınlığın fazlasını dilimizde ortaya döküyoruz. Mimiklerimizle, yüz çehremizle ortaya döküyoruz. Bu yanlıştır işte. Kaba sabalık budur. Yani çok kızmış olsak dahi onu biraz frenleyerek, biraz yumuşatarak yansıtmak. Önce nasihat yolunu seçmek, insanları uyarmak. Şimdi çokça kelime haznesi geniş olmayan, yani dimağında çokça kelime bulunmayan, cümle kuramayan insanlar çabuk sinirlenir. Çünkü içinden geçeni diline dökemiyor, konuşamıyor. Konuşamayınca hemen işi kavgaya döküyor, kaba sabalığa döküyor. O yüzden böyle kaba sabalık genelde cahil insanların işleridir. Eğitimsiz insanların işleridir. Belagatlı konuşan, düşündüğünü konuşabilen, kalbinden geçeni cümlelere dökebilen insan sinirini konuşarak yatıştırır. Ama cümle kuramıyorsa, ki birçok insan iki yüz üç yüz kelimeyle gününü geçiriyor. Yani birçok insan iki yüz üç yüz kelimeden daha fazla cümlede kelime bulamıyor, konuşamıyor. Ancak bu kadar kelimeyle konuşuyor. Halbuki eğitimli insanlar binlerce kelimeyle konuşur. on bin kelime, yirmi bin kelimeyle konuşur. Akıcı cümleler kurar. Konuşmasını becerir yani. Konuşmasını beceremeyen hemen ne yapıyor? Bakıyorsun bir anda duyguları harekete geçiyor. Bundan dolayı kaba saba oluyor yani. Kaba sabalığın bir sebebi de budur. Unutmayalım.
İşte bunun olmaması lazım. <clears throat> Çünkü her zaman karşımızdaki insanlar aynı değil. Bazıları kaba sabalıktan çokça kırılmazlar, alışıktırlar. Ama bazıları naiftirler. Sağ olasın, Allah razı olsun. Çok etkilenirler, korkarlar, üzülürler. Onun için herkese böyle hoyratça davranmak doğru bir şey değil. Evet. Bunu antiparantez olarak söyledim. Gelelim yemin konusuna. Dedi ki yemin üç kısımdır. Birisi yemini gamustur, yalan yere yapılan yemin. Gerçeği saptıran, hakikati bozan, değiştiren ve üstelik ikna etmek için bir de bunun üstüne Allah'ı şahit tutan yalan yere bile bile yemine ne denir? Yemini gamus. Kasten yalan yere yapılan yemin. Bu büyük bir günahtır. İmanı tehlikeye atar. Böylelerinin derhal tövbe istiğfar etmesi lazım. Ve karşı tarafa verdiği zararı derhal tazmin etmesi, telafi etmesi lazımdır. Eğer birinin kalbini kırdıysa özür dilemesi lazım. Yalan yere yeminden dolayı birisinin hapse girmesine, masum birisinin hapse girmesine, bühtan altında kalmasına sebep olduysa derhal gidip ondan özür dilemelidir. Gönlünü almak için gerekirse ona tazminat ödemelidir. Birisine maddi bir zarar verdiyse, birisinin alacağını inkar etmek suretiyle zarar verdiyse, derhal ona yine bu tazminini yapmalıdır. Onu bulamazsa çoluk çocuğuna yapmalıdır. Yoksa kuru kuruya tövbe istiğfarla bu günahtan kurtulamaz. İkinci yemin ise yemini lağv. Yemin lağv demek boş yere yapılan yemin. Yani bu genelde dil alışkanlığıyla kalpte yemin kasti olmaksızın gelişi güzel konuşmada alışkanlık sebebiyle yapılan yeminlerdir. Her şeye vara yuva, vallahi bir gün gittim, billahi şöyle oldu. Ama yemin kastıyla söylemiyor. Bunu da dile alıştırmak iyi bir şey değil. Yani bunu Cenab-ı Allah'ı kendi konuşma alışkanlığımıza böyle alet etmek, çokça anmak, Allah'ı yeminle anmak, tesbihle, tekbirle değil de yeminle sıkça anmak doğru bir şey değil. Buna hiçbir kefaret gerekmez. Bu alışkanlığımızı değiştirmemiz kafidir, yeterlidir.
Yalan e, gerçeğin aksine dahi olsa yemin kastıyla ağızdan çıkmamışsa kefaret falan gerekmez. Buna ne denir? Yemini lağv, boş yere yapılan yemin. Bir de üçüncüsü var, yemini münakide. Akitli yemin. Yani <clears throat> şu işim olursa böyle yapacağım, falancayla konuşmayacağım, filan yere gitmeyeceğim diye Allah'ın adını anarak yapılan yeminlere ne denir? Yemini münakide denir. Yalan yere yapılan yemin değil. Ama günah olan şeye yemin etmek ayrıca günahtır. Ve yemin kefareti gerekir. Yani falancayı döveceğim diye yemin edilmez. İşte annemle babamla konuşmayacağım diye yemin edilmez. Camiye adım atmayacağım diye yemin edilmez. Bunlar günah olan yeminler. Velev ki böyle bir yemin etmişse derhal bozmalıdır. Tövbe istiğfar etmelidir ve yemin kefareti ödemelidir. Ama mübah olan yerlerde böyle yemini münakide caizdir. İşte falanca yemeği yemeyeceğim, filanca şahısla görüşmeyeceğim, onun evine adımımı atmayacağım, filanca mekanlara gitmeyeceğim. Bunlar caiz olan yeminlerdir. Ama filanca adamla konuşmayacağım, pek küs duracağım. Bakın bu günah olan bir yemindir. Bunu da bozmak lazım. Üç güne kadar biliyorsunuz müsaade vardır. Daha fazlasına yoktur. Bir de güzel olan yeminler vardır. Bundan sonra ağzıma içki koymayacağım, sigara sürmeyeceğim. Efendim bundan sonra hep namazını kılacağım, orucumu tutacağım diye yapılan yeminler de güzel olan yeminlerdir. Böyle yeminleri tutmak lazımdır. Velev ki yine bozsa, yeminini bozsa yine kefaret gerek. Peki kefaret nedir? Kefarette <clears throat> biliyorsunuz yemin kefareti üç şekildedir. Birincisi on tane fakiri doyurmaktır veyahut on tane fakiri giydirmektir. Fakiri giydirmek demek ona bir gömlek, bir pantolon almaktır günümüzde. Bunu da yapamıyorsa, yani gücü yoksa, on tane fakiri doyuracak kadar parası yok. Yani fitre miktarı. on tane fakire fitre verir, birer fitre, on fakiri doyurmuş olur. Veyahut sabah akşam yedirir, doyurmuş olur. Veyahut bir fakiri on gün doyurur, yine aynı olur. Bunlara gücü yetmeyen üç gün üst üste oruç tutar. Vaciptir bu. Diğer mezheplerde ise farzdır.
E, vaciple farzın arasında da çok fark yoktur yani. Bunu farz gibi anlayalım. Evet. Yani biz yemin ettiysek bir şeye, vallahi billahi tallahi şeklinde de yemin olur. Sadece yeminim olsun, ahdim olsun şeklinde söylenen sözler de yemindir. Kur'an hakkı için, Kabe hakkı için böyle. Bunlar da yemindir. <clears throat> Böyle yeminler bozulursa ancak kefaretle bunun vebalinden kurtulmak mümkündür. Ama en güzeli çokça şeye yemin etmeme. Hele ticari konularda yemin etmek günahtır. Müşteriyi ikna etmek için, alıcıyı efendime söyleyeyim inandırmak için gerçeği bile söylesek yemin e, olarak ticaret hususunda gerçeği söylesek bile vallahi bu fiyata aldım. Ya vallahi zarar ediyorum. Gelişi bana bu kadar şeklinde yapılan yeminlerin hepsi günah. Çünkü bunlar malayani şeyler için yapılan yeminler.